Merhabalar efendim. Hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlarımız çok güzel bir tanıtım yapmış. Tanıtımda aslında şimdiye kadar yaptıklarımız, yani katkılarımızdan bahsediyor. Evlendirmişiz, boşandırmışız, borçlarını kapatmışız. Onun dışında kimlik çıkartmışız. Çok kimlik çıkarttık galiba, değil mi? En çok onu yaptık. Yani bir sürü konuda yardımcı olmuşuz. Para yardımı yapmışız. Ev kiralamışız. Vallahi <coughs> gerçekten e, ekibimi de tebrik ediyorum efendim. Vallahi biz böyle yardımlar yapmaya, destek olmaya devam edeceğiz. Sizlerin de eğer yardım istediği bir konu varsa bizlere ulaşabilirsiniz. WhatsApp ihbar hatlarımızı vermek istiyorum. beş yüz otuz dört yüz seksen sekiz elli bir seksen dört efendim. İhtiyacınız olan, yardım istediğiniz her konuda bize ulaşabilirsiniz. Arayabilirsiniz. Buraya gelebilir. Gelin, gelin. Gelin konuşalım. Bir yardıma ihtiyacınız varsa Beyaz T V kanalına gelip ekibimizle konuşabilirsiniz efendim. Şimdi bugün görüyorsunuz, bakın sarı giydim, pembe giydim. Enerjinin, canlılığın rengi. Bakalım inşallah bugün programımızın <laughs> enerjisi her zaman gibi yüksek olur, canlılığı bol olur. Ve enerji deyince Muharrem Bey de burada. <laughs> Muharrem Bey biliyorsunuz enerjik bir insan. Burada da yaptıklarıyla e, onu tanıyoruz artık. Enerjisi yüksek. Muharrem Bey bir şey itiraf etmek için gelmiş bize. Değil mi Muharrem Bey? Nasılsınız? Nasıl gidiyor her şey?
Teşekkür ederim.
Herhalde ki keyfiniz iyi, biraz kilo almışsınız.
Biraz hakikaten emeklilik, aynı zamanda e, bekarlığın vermiş olduğu özgürlük, e, bazı kısıtlamalar ortadan kalkınca ister istemez e, yeni yeni arkadaşlar tanıdım. E, TikTok sayesinde hiç e, aklıma gelmeyecek kişiler, en başta kendisine burada selam ettiğim, ellerinden öptüğüm güzide annem, e, aynı zamanda kendi prensesi Esra Hanım, e, Ayşe, Gizem, e, işte diğerleri e, mevcut olmak şartıyla her birine selam ediyorum.
Prenses Esra Hanım.
Çünkü kendileri benim için çok kıymetli, çok değerli. Hayatımda on beş yılımın içerisinde hiç yaşamadığım o güzel günleri şu anda yaşıyorum. Esra Hanım sayesinde.
Oo.
Aynı zamanda bu program sayesinde.
Vallahi biz şimdiye kadar hiç TikTok'un faydasını görmedik. Hep zararları, evliliği bozuyor. Bir şey, siz gerçi bir iyi bir şeyler yaşıyorsunuz herhalde. Aşk mı var? Nedir bu Prenses Esra?
Keşke, keşke evliliğimin içerisinde bu kadar mutlu olabileceğim bir evliliğimin içerisinde e, mutlu olmam, mutlu olmam gereken evliliğimin içerisinde yaşasaydım bu mutluluğu.
Çok mu mutlusunuz?
Şu, şu anda çok mutluyum. Yani e, o kadar güzel insanlarla tanıştım ki. Yani akşam eve gittiğimde yakama yapışan birisi yok. Hesap soran birisi yok. Nereye gittin diyen birisi yok. Memlekete gidiyorum, geliyorum. Neye geldin, niye gittin diyen yok. O kadar özgürüm ki, o kadar mutluyum ki sizler sayesinde, ekibiniz sayesinde, bu program sayesinde.
Yani Neşegül'e de burada alttan alttan aslında bir mesaj veriyorsun. Sen gittin, hayatım çok güzelleşti. Sen beni e, sıkıyordun, darlıyordun diyorsunuz.
Ben kendisinin ismini hatırlayamıyorum bile. Acaba öyle biri var mıydı?
Öyle unuttun.
Rüya, rüya gel, rüya gördüm. Bir rüzgar esti geçti diye düşünüyorum. Ondan dolayı çok mutluyum. İnşallah da bu mutluluğuma gölge düşmeyecek. Sizler sayesinde bu mutluluğumu yaşayacağım. Bana e, TikTok'ta şöyle bir mesajlar da geldi. Numaralar geldi. Ben dedim ki ben e, bu TikTok'ta evliliği yaşamak istemiyorum. Nasıl burada bu mutluluğu yaşadım? Aynı şekilde Esra Hanım programına ulaşın. Ben kriterlerimi değiştirdim.
Aa.
Yeter ki aynı zamanda kriterlerimin öncesinde benim açıklamam gereken bir mevzu var.
Muharrem Bey niye kriterleri değiştirdin? Kadınlar sizden korkuyor mu acaba? Kriterleriniz çok yüksek.
Dediler ki e, hatta eleştiri de aldım. Ben bunu şunu söyledim. Dedim ki o anki sinir stres e, aşamasındaydım. Haksızlık karşısındaydım. Bana bir e, hak etmediğim savaş açıldı. Ben de bu savaş içerisinde savaşta her şey mübahtır. Ondan dolayı ben de dedim ki sizin, yani karşı tarafı ben hatırlamıyorum, tanımıyorum. Bir rüya gördüm. Rüyamın içerisindeki yaşadıklarımı anlatıyorum.
Peki Muharrem Bey siz evlenmek istiyor musunuz?
Elbette.
E o zaman niye bekarlık sultanlık değil demek ki?
Değil elbette. Yeni insanlar tanıdım. Onlar sayesinde çok şükür mutluyum.
Yeni insanlar kadın mı?
Ee, mesela Güzide annem var, onun prenses bir Esra Hanım var. Adaşınız kendisi sizi çok seviyor.
Aa, selamlar.
Aynı zamanda Ayşe var, Gizem var. Ondan sonra
Hepsi kadın maşallah. Hiç erkek var mı tanıyıp da sizi mutlu eden?
gelmiyorlar zaten yayınıma. Erkek gelmiyor.
Erkek gelmiyor.
Gelmiyor.
Kadınlar geldiği için bu mutluluk he?
E, aynen öyle. Çünkü evvelinde e, çok baskı altındaydım. Şu anda o baskı gel...
E baskı tabunu şimdi kim olsa kim ister canım başka kadınlarla konuşsun muhatap etsin.
Öyle biri olmamama rağmen öyle birisi olsaydım o kısıtlama yapsalar hak ederdim.
Allah Allah. Özel biri var mı şu an <coughs> Muharrem Bey?
Vallahi şu anda e, benim için herkes özel.
Allah. Herkes özel.
Şöyle herkes özel. E, yani herkese böyle hani e, gülümseyemiyordum. Gülümsediğim zaman eyvah savaş başlıyordu. Ben şu anda herkese gülümseyebiliyorum. Herkese e,
E şimdi bir dakika bundan doğal bir şey var. Biriyle evliysen başka kadına da gülümseme yani.
kadınlar açısından değil. Yani otobüste gidiyoruz veya araçla yolda gidiyoruz. Yanımızda bir araç durdu. Şöyle baktım. Eyvah yumruk geliyor gözüme.
Yumruk geliyor gözüne.
Mesela o aşama o, o konuya kadar gelmişti olay.
Neşegül Hanım sizi...
Yani bakamıyordum. Sağa sola bakmaya çekiniyordum. Acaba bakarsam bir gözüm de şurada kenarda olsun. Yumruk gelirse tedbir alayım diye.
Hmm.
Ama çok şükür şu anda çok mutluyum.
Bilmiyorum Neşegül Hanım'a çok da öyle bir bayan gibi görmedik biz yani.
E derler ya hani içi sizi dışı beni yakar. Ben her zaman şunu söyledim. E, zayıf kiloluya ben bakmıyorum.
Peki Muharrem Bey sen buraya geldin.
Ye,
Bir itirafın olacakmış. Söyle bakalım.
var. Şimdi şöyle e, ben burada para peşinde değildim. Bana bir savaş açıldı. Ben o savaşın karşısında mücadele ettim. Dik durdum. E, net duruş gösterdim. Ben dedim ki bu parayı aldıktan sonra alacağıma da inanıyordum. Sizler sayesinde. Çünkü büyük bir başarı imza attınız. Alkış, ayakta alkışlanacak bir program yapıyorsunuz. Gerçekçisiniz. Eşi benzeri olmayan bir program sahibisiniz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Ondan dolayı ben aldığım elli bin lirayı dedim ki gene vereceğim, sözümün arkasındayım. Gelsinler buraya programda.
Bir dakika sen verdin mi kırk bin lirayı?
Dedin ya burada söz verdin. kırk bin lirayı ben oğlumun çantasına koyacağım, vereceğim diye.
Geldi. Ya şey aradı beni. Ee, önce bir halatı sor dedim ya. Hemen farklı farklı konulardan girdi.
Verdin mi?
Vermedim. Ben burada hatta vermedim çünkü ben bu programa gelmelerini istedim.
Hayda. E sen orada öyle demedin ama orada başka türlü dedin.
Sonradan vazgeçtim. Niye vazgeçtim? Ya aynen ben burada o aldığım elli bin lirayı nasıl paranın peşinde olmadığımı burada milyonların gözü önünde, sizler göz önünde, seyircilerimizin gözü önünde ben kendisine
Vazgeçtin. Ne oldu? Sen nereye bakıyorsun?
nereye? Buradan mı?
Kim o?
Ha pardon.
Ha.
Geçmişten. Yani dedim ki bu program içerisinde o elli bin lirayı olduğu gibi bağışlayacağım.
Ha bugün elli bini bağışlamaya geldin.
Ba- gelselerdi programa diyorum.
E sen de hep olsalardı, gelselerdi öyle demedin ki o zaman.
Programa. Evet. Çünkü o an için o an için dedim ki vereceğim dedim. kırk bin dedim.
Şimdi nerede elli bin? Harcadın mı?
Harcar mıyım? Benim o paraya zaten ihtiyacım yoktu. Tenezzül de etmiyorum.
O zaman sen elli bin T L'yi bağışla.
Bağışlamaya hazırım. Gelsinler buraya, ben, ben bu programda vereceğim.
Onların bir geçen programda bu elli bin için ne demiş onu bir dinleyelim.
Bırakabilirim yani eğer
Kime bırakacağım? İstiyorsa onları Neşegül Hanım'a verelim.
ben çocuğumu haftaya çağırdığım zaman karşı tarafa bunun şu, şu bende kalsın diyecektim. Onu da bakın şunları ben onlara gönderecektim.
Hangisini veriyorsun?
Şu bende kalsın. Hatta şu da fazla bana. Ben onu da yapacağım.
kırk bin göndereceksin.
Hayır. Ben çocuktan kendilerine gönderecektim. Ben bunu göndereceğim size. Esra Hanım da burada haftaya programda doğruyu söyleyeceksen o kadar.
Hepimiz şahidiz. kırk bin T L'yi gönderiyor.
Söz verdim. Şunu, şu kalacak. Hatta şu kalsın, küçüğü kalsın. Hatta hiç kalmasın.
Söz vermişsin.
Şimdi ben sözümün yine arkasındayım. Dedim ki o gün kırk bindi. Şu an elli bin diyorum. Programa gelsinler. Karşılıklı otursunlar. Çocukla annesi burada. Ben de burada.
E ama üzerinden üç hafta geçti. Sen niye vermedin?
Çünkü karar değiştirdim. Ben hem para vermek için onların şartlarını yerine getireceğim. Hem yalvaracağım. Hem ayaklarına gideceğim. Nedir yani?
Ama onlar istemedi. Bunu sen söyledin.
Bunu ben söyledim. Ben o zaman kırk bin dedim. Ben şu an elli bin diyorum. Gelsinler programa. Canlı yayında. Milyonların gözü önünde. Diyeyim ki Esra Hanım ben sözümün arkasındayım. Buyurun.
Ne diyorsunuz buna? Çünkü herkesin önünde bu söz verildi. Ben yani söz verildi mi tutulur diye biliyorum ama Filiz Hanım
O parayı bağış değil, o senin evladın. Sen evladına vereceksin parayı bir kere. Ve bağış diyemezsin çocuğuna. Hala aklın fikrin Neşegül Hanım'da, karşıma göremiyorsun ya şu anda. Göremediğin için Esra Hanım'ı ar- aracı kılmaya çalışıp Neşegül Hanım'ı buraya getirmeye çalışıyorsun. Özlemişsin çok belli. Bu bir. İkincisi, niye evlenemeden evlenemedin sen şimdiye kadar? Neden evlenemedin? Hani herkes kapılarda bekliyordu. Niye evlenemedin?
bir cevap versin.
Şimdi Ben evlenmek için böyle gün kovalamıyorum. Biri benim için gelsin de ben de onun için paspas olayım demiyorum. Ben şu andan sonra seçiciyim. Ben seçildim. Şu andan sonra seçiciyim. Ben şu andan sonra kesinlikle diyorum ki karşılıklı oturup anlaşabileceğimiz aylar geçsin, yıllar geçsin. Ama ben diyorum ki e, kafa zihniyetimiz, yapı, düşüncelerimiz ortak alanımız olsun. Ben hemen pat diye bugün tanıştım, evleneyim.
Peki ne
Yok artık öyle bir dünya.
Neşegül Hanım'a ve oğlunuza niye o parayı vermediniz? Söz verdim burada.
Söz verdim, ben sözümün arkasındayım. Ben o gün kırk bin dedim. Ben şimdi elli bin diyorum. Ben o parayı tenezzül etmedim.
Ama nasıl inansın o da orada sözünü tutmadı?
Tamam şöyle yapalım Esra Hanım, ben, ben şunu da yapmaya hazırım.
Şimdi nereden bilelim?
Haftaya, yarın, yarın gelsinler buraya. Ben şimdi gideceğim o parayı poşetle, o gün ben buradan poşetle aldım ya. Eve gider gitmez yaptığım hareket şu.
Ne yaptın?
Eve gider gitmez poşet. Lanet olsun sana dedim.
Böyle attın mı parayı?
At.
Atamamışındır sen ya Muharrem.
Ben onu masanın üzerine koydum.
Burada. Burada. Burada.
Masanın üzerine koydum.
Burada çok saydın ya.
Daha hatta hatta <clears throat> hatta ben aklımdan şu da geçti.
Atama, öyle atamaz.
Bir gün dedim eve hırsız girerse poşetin içerisinde alıp gitsin dedim yani.
Yok yok bak öyle yapmamışındır. Burada çok saydın ya.
Yok, sen burada kaç kere? Dört kere saydın parayı.
O kadar emek harcadın.
Bir de demişsin ki on lira eksik mi çıktı dedi.
Onun hatırına say.
on lira eksik mi çıkmış?
<laughs>
Değil mi? Öyle bir şey var. on lira eksik çıkmış içinden.
Zaten o paranın içerisinde on lira yoktu ki Esra Hanım. E şimdi e, bazı tabii kelimeler yer değiştirebiliyor. E, kelime hatası yaptırabiliyorsunuz. Ben de bundan dolayı zaten on lira yoktu onun içerisinde.
Peki Muharrem Bey şunu soracağım. Sen neden boşandın artık eşinden? Neden buraya gelsin istiyorsun? Özledin mi çok?
Ya elbette insan sonuç itibariyle iyi veya kötü on yedi yıl bir birlikteliğimiz oldu. Kendisine ben her zaman e, hep iyimser yaklaşmaya çalıştım. Hep iyimser oldum. Hep yapıcı oldum. Her zaman kendisine böyle e, hediyelerle, e, sevgi içerikli cümlelerimle, e, sempatikliğimle yaklaştım. E, özledim. Evet, özlüyorum. Ha, e,
Şimdi bir dakika. Sen demin sordun ben çok mutluyum. İşte Prenses Esra bilmem ne Ayşe bilmem ne.
mutluluk ayrı bir şey, özlem farklı bir şey ama ben şimdi mutluluğumun içerisinde e, çoğu zaman e,
Birini bu kadar özlüyorsan o kadar da mutlu değilsindir demek.
mutlaka yarı yarıya ama ben e, uzaklaşmaya çalışıyorum, atmaya çalışıyorum kafamdan. Kesinlikle hatırlamamaya çalışıyorum. Birkaç defa karşılaştık Silivri Çarşı içerisinde. Karşıdan geliyor veya karşıda nasıl?
Ne hissettin görünce? Ne hissettin görünce?
E, böyle içim e, bir burkulma hissettim. Üzüldüm o an için. Ya dedim keşke yani beni bekliyor olsaydı orada. Bir yerde oturmuş böyle elinde telefonla oynuyordu. Belki de benim geleceğimi biliyordu, görmüştü önceden. O anda beni görmezden gelmeye çalıştı. Baktım ki orada böyle içimde bir e, yani üzerime kaynar sular dökülmüş gibi hissettim. Üzüldüm.
Bak. Arkana baksana Muharrem.
Yok, bakmayayım.
E sen karşına gelsin istiyorsun.
Yok.
Niye bakmıyorsun?
Karşıma gelirse ben e, çok samimi bir şekilde söylüyorum. E, sarılırım kendisine.
Sarılacaksın.
Sarılırım yani.
Ay sarılmak istiyor.
Yani o kadar e,
Söyle Kadriye Hanım. Ha.
Ya Muharrem Bey var ya, içi yarılıyor içi, çocuğuna, karısına, evinin dağılmasına, içi paramparça oluyor yani. Ne parada, ne pulda, ne onda ne bunda, sadece onları görmek, onları evinde görmek istiyor ya. O kadar üzücü bir hali var ki o TikTok'ta mu yok mutluyum, yok şöyleyim, yok böyleyim. Yalandan gönlünü eğlendiriyor ama kafasında var ya neler dolanıyor şu anki. Çok fena yani. Çok üzücü bir durum.
Yo, iyiyim ben. Ee,
Çok üzücü bir durum. Hiç iyiyim falan değilsin. Çok üzücü. Keşke olmasaydı böyle.
Yani tabii ki biz de her zaman ilişkinin kurtulması tarafındaydık ama sonrasında işler boşanma yoluna gitti. Şimdi çok bu konuda ısrarcı oldular. Hani boşandılar ama e, bir şekilde herhalde Muharrem Bey hala içinden atamadığı için bunu da bir karşı karşıya gelme aracı olarak kullanıyor ki parayı vereyim ben karşı karşıya geleyim. Ama Neşegül Hanım sanırım telefonu da kapatmış. Bir şekilde hiç böyle bir şey istemiyor.
ben kendisiyle ben ben kendisiyle herhangi bir e, asla kötü niyet asla beklemesinler benden. Zaten kaybettiğim gün o büyük kötülüğü ben kendime yaptım. E, benden kaç defa karşılaştık, yolumu değiştirdim. E, onların adını anmamaya çalışıyorum, unutmaya çalışıyorum, hatırlamamaya çalışıyorum. Çünkü ne zaman aklıma, ya, çoğu zaman yolda giderken ona benzettiğim birileri oldu. Bakıyorum acaba bu, bu mu diyorum, böyle arkasından e, dakikalarca bakıyorum. Sonra
Muharrem Bey belki sen e, yollasaydın o kırk bini en azından belki o, onlar da senin o aldığın parayı onlara yolladığını görünce bir yumuşaklık olurdu değil mi? Önce bazen davranışsal olarak iyi bir şeyler yapmak da lazım karşımızdaki insan. Muharrem ağlıyorsun bugün.
yok, iyiyim ben.
E çok mutluyum, iyiyim dedim. Bak bunu aslında doğru da söylemek lazım.
Ya mut,
Bazen gerçekten bir ayrılık bizi üzüyorsa çok utanıyoruz üzülüyorum demeyi. Niye? E çok doğal bir şey, bu kadar yılını paylaşmışsın, tabii ki üzülürsün.
ya ben e, gayet mutluyum. E, bir huzursuzluğum da yok. E, kendisi mutlu olsun. Ben her zaman e, söylüyorum. Mutlu olsun, mutluluğu daim olsun. E, ben onlar e, yüzünden kendimi parçaladım. Onlar mutlu oldular. Ama ben onların e, hiçbir üzüntüsünde mutlu olmak istemiyorum. E, sadece onların yapmış olduğu o adaletsizliği Allah'ın, e, Rabbimin ad- adaleti de var. Onları tecelli edecektir diyorum.
Hı hı.
Ben onların e, gerçekten o savaşın içerisinde burada söylememem gereken şeyleri de söyledim. Ettir, ciğerdir, şudur, budur.
Özür diledin zaten. Bunları biz geçtik. Hani sonuçta bunlarla ilgili konuşuldu, özürler dilendi. Hani e, sen ailesini kırdığın için de özür diledin. Şimdi senin isteğin Muharrem kırk bini vereceğim, buraya gelsin diyorsun.
kırk bin değil elli bini vereceğim. Ben çünkü o paranın içerisinde bir kuruşuna tenezzül etmedim, etmeyeceğim.
elli bini.
Ve halbuki e, ben o para peşinde değildim. O aldığım ondan o altınları da evde
Hı hı.
Yatak odasında kenarı <clears throat>
Hı.
yastığının yanına koydum ki e, resmiyle birlikte kullanmadım.
Resmiyle birlikte yastığa koydun.
Yastığın kenarına koydum resmiyle birlikte. E, ben hiçbir şekilde e, bunu gitti e, o, yani fırsata çevirmedim. Halen daha e, mutlu olsun diyorum. Huzurlu olsun. Çünkü mutluluğu hak eden birisi. Halen daha benim için öyle. E, bana haksızlık çok yaptılar. Ailece bana haksızlık yaptılar. Destek vermediler. Adaletli bir büyüklük yapmadılar. Ben bu büyüklük yapmamalarından dolayı ben de e, Allah'ın da var adaleti dedim. Siz de bu adalet yapma, yapmamış olduğunuz bu adaletten Rabbimin de adaletine siz de inşallah tecelli olursunuz dedim.
Şimdi bazen bazı işte dediğim gibi iyiliği zamanında yapsak belki değiştirebilirdik. Çok da inat etmemek lazım. Özellikle ilişkilerde inatçılık doğru olmuyor. Sonrasında böyle oluyor. Vesile Hanım buyurun.
Önce şunu söylemek istiyorum. Ben e, bugüne kadar, bu saate kadar e, Muharrem Bey'i o kadar dinledim. Hiçbiri gerçek değildi. Şu an ağladığı durum biraz gerçek geldi bana.
Yok ben ağlamıyorum. Yok yok kimse beni ağlıyor demez.
Parayı vereceğim, edeceğim demesi de hiçbiri gerçek değil bence. Şunu sormak istiyorum. Acaba eşi onunla barışmak istese kabul eder mi? Onu merak ediyorum. Bir de eşine olan sevgisinin acısını e, çocuğundan çıkarmış olabilir mi acaba?
Ne diyorsun Muharrem Bey?
Ben e, kim ya ben hiçbir zaman çocuğuma sırt dönmedim.
Çok mu özledin Muharrem Bey? Bugün neden bu kadar hani duygusal bir şekilde...
Yok iyiyim, duygusal falan da değilim. Ben e, yani iyiyim, gayet mutluyum, huzurluyum.
Hayır, aklında ne var?
Ya aklımda mutlu olmasını istiyorum.
Asıl duygunu bir gün söylesen.
Benim de e, elbette mutluluk hakkımdır. E, ben burada etten, ciğerden, şundan bundan bahsettim. Ya üzüldüm, pişmanım. Keşke söylemeseydim diyorum. Onları dile getirmekle hem karşı tarafa, ya insan karşı tarafa çamur atmadan evvel kendi eline bakar. Çünkü önce kendi insanın kendi eli kirlenir.
Hı hı.
Ee, ama e, karşı tarafa çamur attıktan sonra e, kendi elindeki kiri görmez, karşı tarafa çamur attığını zanneder. E, ben karşı tarafa e, çamur atmadım. Yapılanları söyledim. Beni karaladılar, kötülediler. Ama ben dedim ki Allah var, gam yok her zaman için.
Hı hı.
E, mutluyum. Onlar da mutlu olsunlar.
Peki Muharrem Bey, o zaman sen şu an madem niyetin bu şekilde parayı yatır hesabına.
Para zaten evde duruyor. Ben bunu ispatlayabilirim. Resmini çekip size atayım.
Tamam ama sen ailene vermek istiyorsun ya, eşine vermek istiyorsun.
Ben e, kendisine son bir kez buradaki toplum
Muharrem Bey şöyle olsa bak. Sen parayı yatırsan bunun üstüne davet etsen mesela çocuğunu görüşmek için.
yok gelmezler.
Yani şimdi şöyle olmaz ama.
Gelmezler.
Bir insana para vereceksin, gel buraya ayağıma gel. Ya daha o onur, hayır onur kırıcı bir şey olur yani, paraya koşup geliyormuş gibi olur çocuk.
Ayağıma gel yok asla.
Şimdi bunun yerine sen parayı versen, ya gelip bir görüşsen, görüşsek desen daha iyi gibi.
Evet, sonuçta ço- çocuğu için veriliyor bu para sonuçta.
Çocuk beni aradı, baba dedi, e, hatta mesajlar da var, yanına gelmek istiyorum dedi. E, ben aramasam, ben mesaj atmasam bana dönüş yapmıyorsun dedi. Ya bakıyorum ki halen daha e, ya çocuk gördüğüm zaman arkasından annesi gelecekmiş gibi kötü hissediyorum.
Ama yani o senin çocuğun, sen çocuğa annesiyle alakalı bir göremezsin. Şimdi ayrıldıysanız çocuğu görmen lazım. Çocuktan boşanmadın ki sen.
Yok. Onu da onu da görmek istemiyorum. Görmeyeceğim de e, benden e, nafaka dışında e, özel isteği de olmasın. Beni unutsun. E, ben çünkü hak etmedim.
Allah Allah.
E, boşanma gerçekleştiği günden bu yana benim kötü zor aşamalardan geçiyorum. E, kendimi eğlenceye atıyorum. Kendimi dağıtmaya çalışıyorum. Yani kafamı dağıtmaya çalışıyorum. Ama o, o ev
Ama bu zalimce bir şey değil mi? Annesini <coughs> görmüyorum, çocuğu da görmeyeyim demek.
ya taşınacağım zaten, ben o evden taşınacağım diye söz verdim. Evden taşınacağım kısa bir süre içerisinde. E, mahalleyi terk edeceğim. Ne kadar orada kaldığım süre içerisinde akşamlar eve gittim mi halen daha benim içimde bir burukluk oluyor. E, arkadaşlarımın çoğu diyor ki ya Muharrem çok e, yayın yapıyorsun. Çok e, bayanlarla sohbetin çok var. Ben de diyorum ki yalnızım, çaresizliğimden e, kendimi dağıtmaya çalışıyorum. İşten geliyorum eve, temizlik yapıyorum. Bulaşıktı, mutfaktı, çamaşırdı falan derken yemekti, e, bir işim bitiyor. Sonra bakıyorum ne yapacağım diyorum. Haberler açıyorum. Kötü kötü haberler izliyoruz. Bari dedim kafamı dağıtacak bir şeyler alayım. Sonra bakıyorum onların tarafından e, akrabaları ta- katılıyor yayına. Ya o zaman daha kötü oluyorum. Hatta halbuki
Peki Muharrem, sen en son ne istiyorsun? Söyle, eşine de seslen. Yani parayı vermeyeceksin anladığım kadarıyla o gelmeden.
buraya gelmediğim müddetçe ben e, onlarla karşı karşıya buranın dışında herhangi bir yerde akrabalarının büyük e, akrabalarının da yanında dahi olsa ben kesinlikle hiçbir şekilde zaten kendileri de istemiyor, ben de istemiyorum.
O... Evet.
Burada olacaksa burada nasıl gerçekleşti burada.
Şimdi şöyle, Neşegül hiçbir zaman o parayı istemeyle ilgili bir talepte bulunmadı. Yani para bana gelsin diye talepte. Sen bunu vereceğin için hani bu şartı da söylemek zor Neşegül Hanım'a.
Ben neden vazgeçtim? Esra Hanım şu oldu, şu oldu. Şurada oturuyor, ben buradayım. Çok hakaretler etti. Yani akıl almaz hakaretler etti. Çiçeklerle geldim, yalan dedi. Sonra e, şunu yaptım dedim, yalan dedi. En son dedi ki çocuğuma dedi o iki bin lirayı vermezse dedi şikayet edeceğim dedi. Ben iki bin lira için ya şikayet ettirmem zaten kendimi, tenezzül etmem. Beni kendisi zaten çok iyi biliyor. Tırnağımı çöpünü vermem diye çok büyük laflar etti. Ya büyük lokmaya büyük laf etme. Her zaman ben bunu söyledim.
Peki şimdi o para zaten onun parası değildi biliyorsun. Hani bir hayırseverimiz aslında o parayı sana verdi.
Ben hayırseveri kabul etmiyorum. Ben hayırsever hayırsever tanımıyorum. Ben çünkü ben e, hayırsevere güvenerekten ben buraya gelmedim. Ben buraya sizlere güvenerekten, sizlere sığınaraktan geldim.
Aslında Neşegül'e verildi yardım, boşansın diye ona verdi.
Elbette ben karşı taraftan aldım. Ben öyle kabul ediyorum.
O zaman Muharrem bir Neşegül Hanım'a seslen.
Biz de ona göre...
Yok yok, ben kendisine seslenmek istemiyorum. Ben kendisini tanımıyorum.
Tamam. O zaman biz seslenelim. Neşegül Hanım, eğer gelirseniz Muharrem Bey size elli bin T L'yi vermek istiyor eğer gelirseniz oğlunuzla birlikte. Ama Muharrem Bey, benim de size söylemek istediğim var. Söylemek istediğim, eğer eşinizden boşanıyorsanız çocuğunuzdan da boşanmayın. O sizin evladınız, gidin ilgilenin.
Yok. Ben e, asla asla hiçbir zaman yayında bana diyorlar ki çocuğunla görüşüyor musun? Bir selam ver önce diyorum ya yayına gelenlere. Baktım ki hemen laf sokmaya çalışıyorlar. Seni ilgilendirmeyen konuya müdahale etme diyorum. Hemen engelleyip atıyorum.
O zaman Muharrem Bey, sizin de yani çocuk sevginiz pek yok demek ki.
Benim e, sevgim ne kadar büyük, yüce olduğunu çok iyi biliyorlar kendileri. Ya kendi annesi babası da dahil, kendi annesi.
Sevgi böyle bir şey değil gerçekten. İlgilenirsin, değer verirsin, özlersin, vakit geçirmek istersen bunların hiçbirini yapmıyorsun. Bu sevmek değil ki.
Çünkü e, dedim ya az evvel e, baktığım zaman e, çocuk yanıma geliyor. Arkasından geçmişte olduğu gibi önce çocuk okuldan gelirdi eve, arkasından annesi gelirdi.
Ama yok artık anne.
E, İşte ya ben bunları tekrar yaşamak istemiyorum. Gitti, gittiği yerde mutlu olsun. Kim nerede mutluysa mutluluğunu orada yaşasın. Ben beni beni rahat bıraksınlar. Ben tanımıyorum kendilerini.
Muharrem Bey, nasıl çocuğundan vazgeçiyorsun ya?
Ben vazgeçtim. Çünkü onlar benden vazgeçti, ben de vazgeçtim.
Allah.
Bunu tüm dünya, tüm Türkiye duysun.
İnsan çocuğundan vazgeçer mi ya? Ben bunu bir baba ben anlayamıyorum bunu. Ayşe Hanım bir söyleyeyim sonra hani anlayamadım bunu ben. Gerçekten.
Muharrem Bey, öncelikle hoş geldin. İnsan evladından nasıl vazgeçer ya?
Maalesef öyle oldu.
Öyle olur mu? Annesini bırakıyorsan bırak, hadi ayrıldınız diyelim, ayrılıyorsunuz, ayrıldın. İnsan evladına nasıl sırtını döner böyle ya?
Nafaka verirsen benim diyen çocuk şey anne. Nafakayı vermezsen benim değil diyen anne.
Anne başka ama sen çocuk ne bileyim ben.
Doğru mu?
Ne ala, ne yapsın kadın bakmak için?
Ben de dedim ki, ben de dedim ki çocuk kim istiyor? Annesini istiyor. Annemi yanına gitmek istiyorum diye memlekette annem ona el bebek gül bebek bakarken annemin yüzüne çemkirmiş. Ben bunu duydum. O günü ben o çocuğa ya benim demiyorum yani artık ne, neredeyse orada olsun diyorum.
Aa!
Ben şunu söylüyorum. Sen dedim kimi istiyorsun? Annemi istiyorum. Gidebilirsin. Hemen anında. Ne istiyorsun nafaka?
Ya çocuğa öyle bir şey yapılır mı ya? O senin evladın nasıl oluyor bu?
Ben yap ben yapıyorum. Ben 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 o kadar merhametli bir insanım ki, ben o kadar yumuşak kalpli bir insanım ki beni bu noktaya getiren onlar oldu.
Sen çocuğundan nasıl vazgeçiyorsun? Ama bu vicdansızca bir şey. Sen çocuğuna bunu diyorsun.
Ben vicdansızlıksa ben kabul ediyorum. Ben burada etten şundan bundan bahsettim. Benim bütün sanki kısmetim kapanmış gibi. Niye onlar o beni noktaya getirdiler? Bana demediler ki. Yani ses tonuma dikkat etmek istiyorum.
Nasıl etten bahsettim diye kısmetim kapandı.
Karşı tarafla ben e, tanımıyorum. Muhatap olmayacağım. Gittiği yerde mutlu olsun. Kim nerede mutluysa orada kalsın.
Ya onlar zaten bir şey söylemiyor ama sen çocuğundan vazgeçtin, gittin orada kaldın. Nasıl oluyor böyle ya?
Yok ben vazgeçtim. Bunu tüm dünya Türkiye'de duysun yani.
Vesile Hanım ne diyorsunuz buna? Ben yani gittim vazgeçtim, çocuk orada kalsın.
Ben nasıl burada yuvamı kurtarmak için burada çırpındım.
Nasıl?
Ben burada ne kadar çırpındım. Bunun evvelinde neler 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 yaptım. Ve ben çocuğa bir günde demedim ki annenin anneni tut kolundan getir demedim. Oğlum dedim, sen görevini yapacaksın dedim.
Nasıl getirsin zaten çocuk?
Ne konu ne olursa olsun siz bir babasınız. Çocuğunuzdan asla vazgeçmemeniz lazım.
Ben vazgeçtim.
Bu işler bu kadar kolay basit değil. Sen iyi bir baba olsaydın o parayı derhal buradan çıkar çıkmaz kimseye sormadan evladını hesabına yatırmalıydın.
Çok basit.
Tövbe estağfurullah, olmuyor bu işler.
Yok ben e, ben mutluyum. E, onlar da mutlu olsunlar.
Düşmüşsün kadın kızını peşine, o işleri geçsen. Ya ne demek ya?
Şimdi şöyle bir şey var.
Evlattan vazgeçilir mi ya?
Şimdi Muharrem, e, benim gözlemlediğim kadarıyla aşırı duygusallıkla aynı anda tezat tepkiler veriyorsun, tutarsızlık sergiliyorsun. Aslında çocuğundan vazgeçtiğini falan düşünmüyorum ben. Ama duygusal duygusal bir şekilde karşılıklı bir e, bu tutarsızlıkla çocuğunu elde tutamazsın zaten.
Yok yok vazgeçtim.
Yani tutarlı olman gerekiyor biraz.
Ya ben zaten ben zaten e, onların da istediği şu. Bana bir ara annesi dedi ki annesi dedi ki çocuğu dedi evlatından reddedeceksin dedi bana.
Onları bırak sen. Çocu- çocuğa bak çocuğa.
Kim dedi bunu?
Annesi söyledi bana bir ara. Dedim ki dedim ki zaman,
Ya sen niye hep kötü şeyler hatırlayıp onları yapmaya çalışıyorsun?
çünkü bunlarla artık ben mutlu olmak istiyorum. Ben önceden hep iyi yönleri düşündüm. Hep iyi yanlarla mücadele ettim. Ama artık şu saatten sonra bana yapılanlarla ben onları kafamdan atıp mutlu olmak istiyorum.
Muharrem Bey mesela siz diyorsunuz ya hani ağlıyorsunuz işte görmüyorum falan diyorsunuz. Ben bir baba olarak, erkek olarak karşımda çocuğunu istemeyen bir baba olsam ne bir seçenek olarak onu değerlendiririm, ne bir erkek olarak onu e, iyi olarak bulurum ve ona geri dönmek isterim. Hiçbir şekilde istemem ki mesela. Bak bu çok büyük hata. Ha diyor sen beni istemiyorsun ama ben, ben seni hiç istemem. Bak bir de bunu da istemem. Sen böyle kimseyi geri çeviremezsin ki. Ancak kendinden nefret ettirirsin.
Etsinler ya. Benim kimsenin sevgisine ihtiyacım yok şu saatten sonra.
Ama çocuk da senden büyüyecek, nefret edecek.
Etsin. Ben ben zaten kendisine e, git gidiyor musun dedim. Gidiyorum dedi.
Ya küçücük çocuk ya.
Öyle mi? Öyle. Hadi dedim git, git güle güle. Yolun açık olsun. Beni tanımayın. Ben de sizi tanımıyorum. Nerede ne şekilde mutluysan orada mutluluğunu sürdür dedim.
Çocuk o çocuk adı üzerinde. Yani çocuğa böyle denir mi ya? Çok acımasızca.
Benim çarşıda benim benim yanıma geldi. Dedi ki baba dedi kimliği senin yanında unuttum dedi. Tamam dedim oğlum gel bir yerde buluşalım dedim. Baktım orada görünce zaten içim eridi yani. E, sarıldım öptüm. Ya cebine harçlığını da koydum. Gereken görevimi de yaptım. Gel dedim yemek yiyelim beraber dedim.
Ne dedi?
Yok gelmek istedi. Dedi ki annem ileride bekliyor dedi. E, tamam o zaman dedim git dedim yani. Ya orada gördüm e, daha kötü oldum ben. Sonrasında e, karar aldım. Görmek istemiyorum dedim yani. Aradığı zaman açmak istemiyorum. Sesini duysam içim parçalanıyor. Yüzünü görsem daha kötü oluyorum. Yani ben e, gidenler gittiği yerde mutlu olsun diyorum. Beni bana bıraksınlar. E, ben kendileriyle karşı karşıya gelmek istemiyorum. İsmini duymak istemiyorum. Resmini görmek istemiyorum. E, çünkü ben bu şekilde onları hayatımdan çıkarıp e, mahalleden taşınacağım. Buralardan gideceğim. Onlar da kötü bir izin varsa unutsunlar. Benim de onların da bende var. Ben de unuttum. Herkes e, geçmişini bırakıp geleceğine baksınlar.
Çocuğu da unutacaksın.
Şimdi ben tabii ki de bunun çok yanlış olduğunu söyleyeceğim ama Muharrem Bey otursun düşünsün bu konu hakkında. Çünkü bana göre doğru olmayan ve çocuğun da hissettiği şeyi düşünemiyorum bile. Düşünsenize babanız böyle derse ne kadar kendinizi değersiz hissedersiniz. Anne baba tarafından bu kadar çabuk kolay vazgeçilmiş olmak bir insan için ne kadar can acıtıcı düşünemiyorum bile. Bence Muharrem Bey burada duygusal olarak e, duygusallaştığı için hatalı davranıyor. Bakalım Gülseren Hanım bu konuda bize dönecek mi? Ona göre karar vereceğiz ama.